Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kuru dolma yapacağım. Kuru dolma yaparken daha öncesinde biliyorsunuz ki patlıcanlarımız, biberlerimiz haşlanıyor. Ben Kahramanmaraşlıyım. Bunlar gördüğünüz gibi acı biber değil ama salçalık biberlerin kurutulmuşu. Patlıcanımız var. Burada da kabağımız var. Bunları yapacağım. Peki diğer gereken malzemeler ne? Soğan, sarımsak, kıyma, bulgur ve pirinç ikisinden de koyuyorum. Ben bunları yıkayıp koyacağım. Bolca maydanoz, biraz nohut koyacağım. Tabii ki biber salçası, domates salçası, baharatlarımız, sumak, nar ekşisi, arzuya göre limon suyu ya da limon tuzu da olabilir ve bolca zeytinyağı. Şimdi hazırlanışına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben ailemize yetecek kadar dolmamızı gördüğünüz gibi hazırladım. Şimdi bunun püf noktasına geliyoruz. 2 kaşık sumağı gördüğünüz gibi sıcak suyun içerisinde ıslattım. Biraz beklettim. Şimdi dolmamı bu su ile pişireceğim. Süzüyorum. Sumağımın sadece gördüğünüz gibi suyu kaldı. İçine çok az, böyle bir kaşık kadar tuz ilave ediyorum. Ve yine çok az da sıvı yağ ilave ettikten sonra üzerine kapağımı kapatıyorum. Kısık ateşte pişirmeye götürüyorum.
Şimdi bir diğer önerimi söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi ben biraz fazlaca yapmışım. Hatta bayağı fazla. Fakat şöyle bir planım var. Ramazan yaklaşıyor biliyorsunuz. Şimdi yaptığım dolmamı gördüğünüz gibi artan kısımlarını kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Bu benim tencerem. Dolmamı her zaman pişirdiğim tencerem. İçine buzdolabı poşetini koydum. Dolmalarımı yapıp bunun içine koyuyorum. Sonra bu şekilde derin dondurucumda donduruyorum. Ardından tencereyi çıkarıyorum. Zaten donmuş şekilde olduğu için poşetini katlayıp bu şekilde muhafaza ediyorum. Pişireceğim zaman da hemen tencereyi zaten şeklini aldığı için tencerenin içerisine koyup üzerine suyumu da koyup pişiriyorum. Bu şekilde çok pratik oluyor. Acil misafiriniz geldiğinde emin olun gerçekten de bu tarif çok işinize yarayacak. Şimdi dolmalarımız pişecek.